Bizler kimiz? Zabıta. Zabıta hakkında ne biliyoruz? İşte bunların denetimlerini bizler yapıyoruz. Ama tezgahın arka kısmını göremiyorsunuz. Tezgahın arka kısmını da bizler sizin için denetliyoruz.
2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk dönemi sona ererken öğrencilerin hem eğlenceli hem de öğretici zaman geçirmelerini sağlamak amacıyla 13-16 Ocak tarihleri arasında dönem sonu faaliyet haftası düzenleniyor. Bu kapsamda Düzce Belediyesi zabıta ve itfaiye personelleri okullara konuk olarak öğrencilere çeşitli bilgiler veriyor. Azmi Milli Ortaokulu'na yapılan ziyarete zabıta ve itfaiye ekipleri öğrencilerle buluşarak güvenlik, yangın güvenliği ve toplumsal sorumluluklar konusunda bilinçlendirici bilgiler sundu. Ekiplerin sunumlarını dikkatle dinleyen öğrenciler acil durumlar ve güvenlik önlemleri hakkında önemli bilgiler edindiler.
Mesela ekmekler ne kadar lezzetli duruyor, değil mi? Bizim arkadaşlarımız küçük bir müdahaleden sonra bir bakıyorsunuz sapasağlam ayaktalar. Kandırmış sizi. Hiçbir dilenciye inanmıyorsunuz. O da hemen ailesine seslenip çocuğu artık bunları ne yapmıyoruz? Evimize almıyoruz.
Yangının sınıflarına göre, 5 sınıf altında yangın sınıfları var. Yangının sınıflarına göre müdahale malzemesi farklılık gösterebiliyor. Yani kimine köpük kullanabiliyoruz, kimine KKT ile söndürüyoruz, kimine suyla söndürme yapabiliyoruz. Yangının sınıfına göre yangına kullandığımız malzeme değişebiliyor.
Programımız içinde hem spor sahasımız hem de müzik sahasımız var. Onun dışında itfaiye ve acil durumlarda laboratuvara müdahale ediyoruz.
Yangın eğitimi almışsak eğer, yangın söndürme cihazımız da evimizde mevcutsa eğer, onunla müdahale edebiliriz. Bu tarz bir şey gördüğümüz zaman mutlaka yetişkinlere haber vermemiz lazım. Hemen onları bilgilendirmemiz lazım. Ondan sonra da ne yapmamamız lazım konusunda da işte bu tarz şeylere karşı korkarak saklanmamamız lazım.
Ayrıca Şehit Can Aksar Ortaokulu'nda düzenlenen tecrübe paylaşımı söyleşisine Düzce Belediyesi itfaiye personeli konuk oldu. İtfaiye çalışanı öğrencilerle yangın güvenliği ve itfaiyeciliğin zorlukları hakkında deneyimlerini paylaştı. Öğrencilerin sorularını yanıtladı.
Tecrübe paylaşımları konusunda biz sizlerin de dikkatini çekecek bir meslek dalına yönelmek istedik. Ve sağ olsun itfaiye müdürlüğümüz de bizi kırmadılar, eğitmenlerimizi görevlendirdiler ve hep beraberiz bugün.
Yangınına gidince kaybolma riskinde üstünüzde GP falan var mı? Nasıl buluyorlar sizi?
Evet, üstümüzde GPS cihazı oluyor ama onun dışında kapalı alan yangınlarında da hareketsizlik sensörü ve uyarı sensörleri oluyor. Yani kaybolup dışarı tekrar çıkamadığımız zaman üstümüzdeki cihazı çalıştırarak uyarı, sesli bir uyarı sistemi devreye sokuyoruz. İşte diğer arkadaşlarımız da bizi kurtarmaya gidiyor. Yani bazı olaylarda itfaiyecileri itfaiyeciler kurtarmak zorunda da kalabiliyor. Bulunduğunuz ortamda bir yangını fark ederseniz mutlaka ne yapmamız lazım?
Önce yetişkinleri bu yangından haberdar etmemiz gerekiyor. Yangın butonları varsa ona basmamız lazım. İşte okuldaysak öğretmenlerimize hemen haber vermemiz gerekiyor. İnsanların o yangından haberdar olmasını sağlamamız gerekiyor. Bu yaş grubu için söylersek.